2024-2025 Akademisyen Öğrenci Buluşmaları Birinci Dönem Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Üniversitemiz 2024-2025 Akademisyen Öğrenci Buluşmaları Birinci Dönem Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Batman Valisi Ekrem Canalp ve eşi Doktor Ayten Canalp, Batman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İdris Demir ve eşi Zeynep Demir, İl Emniyet Müdürü İbrahim Kaba, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Cafer Öz, İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mehmet Zeki Eryarsoy ve çok sayıda kurum yöneticisinin yanı sıra akademisyen ve öğrenciler katıldı. Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyeleri, Doktor öğretim üyesi Yiğit Karabulut şefliğinde ve öğretim görevlisi Koray Çal'ın piyano eşliğinde Güzel Sanatlar Fakültesi Çok Sesli Korosu'nun müzik dinletisiyle başlayan etkinlikte Rektör Profesör Doktor İdris Demir ve Batman Valisi Ekrem Canalp birer konuşma yaptı. Rektör Profesör Doktor İdris Demir, 2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı Akademisyen Öğrenci Buluşmaları 1. Dönem Değerlendirme Toplantısında üniversitenin eğitim, işbirliği ve topluma katkı projelerini değerlendirdi.
Bu seneki ilk buluşmamız. Bakın ortaokula gittik. 19 Eylül 2024 okulların başladığı hafta biz işlemlerimize başladık. Tüpraş Ortaokulu'yla başladık. Muhterem hanımefendi ile birlikte Fen Lisesi'ni ziyaret ettik. Burada büyük hocamız, Güney hocamı da anmadan geçemeyeceğim. Kıymetli meslektaşım bizleri yalnız bırakmadı. Büyüğümüz. Gercüş'e gittik, her ilçeye gittik. Burada kıymetli jandarma komutanımız Batman'a büyük bir kazanç, bizi yalnız bırakmadı sağ olsun. Beşiri'ye gittik. Bütün ilçelerin hepsine teker teker gittik. Hasankeyf, Sason gördüğünüz gibi, Kozluk. Salonu görebiliyor musunuz? Bakın bizim derdimiz ne biliyor musunuz sevgili gençler? Birinizin elinden tutabilmek, birinizle ışık olabilmek.
Batman Valisi Vali Ekrem Canalp, Batman Üniversitesi'nin bu kapsamda gerçekleştirdiği buluşmaları değerlendirdi.
Muhtemelen burada bulunan herkesin de kendi hayatında, eğitim hayatı boyunca kendisini derinden etkileyen bu şekildeki insanlarla karşılaşmışlardır. Bu şekildeki insanlar bizleri, hepimizi öylesine etkiliyor ki vermiş oldukları bilgi çok az ama zihin dünyamızda ortaya çıkarmış oldukları etkiler muazzam.
Akademisyen öğrenci buluşmaları işte tam bu noktada bizim açımızdan anlam kazanıyor. Bir saat içerisinde, 1,5 saat içerisinde siz ortaokul öğrencilerine, lise öğrencilerine belki çok fazla bilgi aktarmış olamayabilirsiniz. Ama onların hayatları için en kıymetli, en değerli işlerden bir tanesini, vizyon oluşturmayı, yeni ufuklar açmayı bir saatte, 1,5 saatte başarabilirsiniz.
Program hatıra fotoğrafı çekiminin ardından sona erdi.